Game Force'tan herkese merhaba arkadaşlar. Ben Tarık. Bugün Happy Wheels adlı oyunu oynayacağım. İşte öyle yani. Şöyle geçelim. Nereye oynasam 5 yıldızlı lan şuraya oynayalım. Lan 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 dur, tuş mu tak? Yo, ne oluyor? Lan ha basıyorsun. Ha siktir. Ya üf. Aa, aa, aa. Bir saniye, tamam. Tamam, bende. Bende o. Şöyle yapalım. Lan amına. <clears throat> Bu ne lan? Dur menüye gidelim, daha güzel bir yeri seçelim. Şuraya oynayalım. Lan lan lan. Amına. Ah, ah, ah. <laughs> Alacağım. Dur bir saniye. Adam gibi map yok mu yani? Hep aynı map mi? Burada oynayalım. Yine aynı yer. Shift Z CTRL Yapacağınız map'i de silin de. Bir saniye. Exit to menu. Only show. Şöyle yapıyoruz. Hiçbir bok anlamadım. Hı. Hep aynı map'i mi gösteriyor acaba? Bir saniye. Ya izliyoruz bunu. Ha. Ha tamam tamam tamam. Ben geri zekalıyım burada. Replace yazıyor orada. Hayvan gibi replace yazıyor. Ben gitmişim orada şey yapıyorum ya. Öf. Siktir lan. Lütfen bağırmayacağım.
Ha. Çıkıyor muyuz buradan? Lan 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 lan. Lan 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 oğlum. Oğlum. Ha tamam. Ne yapıyoruz burada? Geri geri mi gideceğim? Ha, şuradan. Yo. Hah tamam dur, geri geri anladım. Nasıl çıkacağım? Bizim beyin neresi sikeyim? Biri öldü de orada. Tamam. Şukur. O bitti. Oley. Ne diyor? Thanks for playing ayrıca save replay, exit the menu, add to favorite. Tamam. Exit the menu diyeyim. Ha buradan seçiyoruz, anladım. Tamam. Şunu bir oynayalım. Merak etme. Lan korkunç bir şey çıkarsa. Lan. Bakmıyorum. Git. Ne oldu? Space starts to fly. Ne diyor ki bu? Ha. Ha, bunu hanginiz yaptı? Bacağınız mı? Bak koşuyorum. Oo! Vay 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 vay. Ha. Koş koş, ateş etme oç. Lan ana. Öldü mü o? Ben mi öldüm? Yok ben. Ha bu uçuyor. Buradan koşuyor. Sen kime ateş ediyorsun? Öldü. Oo. Vay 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 vay. Silah alabiliyor muyum? Ay ha. Sen kime ateş ediyorsun lan? Sen ne diyorsun oğlum? Ha? Açık piç. Nasıl açacağım kapıyı? Hadi bunu da açıklayın. Ha teyzeler. Ben niye ayrıca niye koşamıyorum? Ha anladım tamam. Mikrofon düştü. Aa, yıl. Şöyle. Oh. Tamam. Sen niye ateş etmiyorsun bana? What? Böyle vuruyoruz mu? Ah. Ha, shift'le koşuyoruz anladım. Ortalığın amına koyayım.
Wow, yumruk atıyorum şöyle, anladım. Oo, vay vay vay. Şöyle uçalım şuradan. Şuradan. Lan atma bak. Sen kim olacaksın lan? Dombik. Dombik şu niye açılıyor ayrıca? Şunu şöyle alayım. Oo, yardırıyoruz. Ne, niye gidemiyorum? Şş, ne oldu lan? Ne oldu? Sen hayırdır? Git işte. Ha, çıktı işte. Basılı tutmayacakmış. Hızlanıyormuş böyle. Hah, bitti. Aa, anam. Sen hayırdır? Bak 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 bak. Bak. Sen lan. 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 Vur bir daha. Vur bir daha. Lan açma. Git ha. Koş koş. Koş. Koş lan. Aa, bitirdim. Göt. Exit the menu. Şimdi ne oynasam, ne oynasam, ne oynasam. Kar diyor. Karı severim. Çok severim karı. Kar. Kar. Bölümü biliyorum gibiyim de. Dur. Heh. Yok. Yok. Zenci. Uuu, zenci. O yerin. Ha, takip mi ediyoruz? İyi, güzel. Şu, çok şöyle bir şey olmuş. Oo. Vay vay vay. Vay. <clears throat> Lan. Kim ateş ediyor? Oç. Dur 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 dur. Çık lan, çık lan, çık lan. Buradan niye çıkmıyor ayrıca? Shift'le. Nitro yok mu? Ben çıktım, tamam. Lan lan. Çok güzel. Ne oldu? Ne oldu şimdi? Ayrıca bu adam niye ölmüyor ha? Map'i beğenmedim. Hiç güzel değil. Kombin diyor lan. Oo, zenci. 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 No bir. Aaaa! Midem bulandı bak. Zenci hiç beğenmedim.
Chaos City dur. Headshot'ı dur dur HS çok sevdim bak şu. O birinin adı ya. Bakayım Space Shoot. Headshot Master Kill. Yarım. Walk. Zıplayabiliyoruz. Geri çekiyor. Pot. Ne koydum be. Biraz daha hızlı olsa. Pot. Bir de ben vücuduna sıktım. Ne koydum be. <laughs> Bak bir tane daha gelecek oradan. Bu niye koşamıyor ayrıca? Shift. Caps Lock'a bas. Ya baba şunun içinden adam çıkacak bak. Boşuna mı yaptılar orayı? Bak dedim değil mi? Neyse arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi bir sıkıntı çıktı. Kapı falan çaldı. Özelden aradılar. Ki hanginiz lan aradı doktor? Misal. Bunun özel şeysi yok mu? Bak şimdi hop çat. Bu oyun niye bu kadar yavaş ayrıca? Bak vücuduna sıkıyorum orada kafa gidiyor. Ha yok. Başkasınınmış o. Sen bana sıkıyor musun? Masumsan şeyse şey yapalım. Pot. Hehe. Ne lan karbon attım ulan. Kana bakar mısınız? Şu 8 FPS niye düştü ayrıca?
Bak. Yine çıkacak bir oradan. İşte ben hep biliyoruz aga ya. Bak. Nimet lan o. Yok ha, erkekmiş tamam. Lan lan. Ne oldu? Öldü mü o da? Ne oldu bana? Oğlum ya yapacağımız şey. Git git menüye git. Otur diyor. Bakalım onun korku filmi vardı da neyse. Bak bura güzelmiş. Bak. Çık lan. Nasıl çıkacağım oğlum ben buradan? Nasıl çıkacağım? Nasıl çıkacağım? Anladım. Tamam çıktım. Çat çat. Sen nasıl öldün? Ha. <laughs> Şuradan. Kırıldı. Abo adam parça parça oldu, yazık. Nereden gidiyoruz? Geri geri mi? Ayağa kalk lan. Hı, tamam. Gir lan elde batıyor. Hayır, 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 lütfen. Lütfen, lütfen, hayır. Çık çık. Nasıl gireceğim ben ona? Onun ayakları niye koptu ayrıca?
Ne hiç güzel değil ya. Hı. Bence de hiç berbat ya. Çaktırmayın yapalım. Temple Run. Ne hastayım. Ne bu? Şişman adamın kaçışı. Falan. Hiçbir şey anlamadım. Neyse. Slenderman'deki adamlara benziyordu onlar. Aa, onlar kurtardı lan beni. Öldüm mü? Vay ne kadar iyi adamdı be. O ne lan, akciğeri düştü adamın. Ha yok, kafaymış o. Ben nasıl devam edeceğim hala? Restart yapalım. Yok ya, başka bir video kaç dakika olmuş ona bir bakayım. 16 dakika olmuş, ben burada bitireyim videoyu. Kendinize iyi bakın. Kanınız bol olsun. Tamam. Ben atlıyorum. Camdan.